Selamünaleyküm arkadaşlar. Süleyman hocamın yanındayız.
Öbür tarafa, şu tarafa geç.
Şöyle. Hocam, bu bölgede arılar dökülürken burada maşallah senin arılar iyi. Bunun sırrını bize bir söylesen.
Şimdi bu 2021'in anası hiç girmemiş, bala girmemiş bir arı. Bu en gelirken en zayıf arılardandı, yani bölme arıydı. Şimdi biz de bunu cinsi, ırkı, bakımı düzgün oldu mu hiç sıkıntı olmaz. Ana yeni olacak kesinlikle. Varava olmayacak arıda.
Evet arkadaşlar, kestaneye 4 çerçeve arı yetişir mi diyorsunuz?
Evet.
İşte böyle bir arı.
Rahat yetişir.
Bırak kestaneyi.
Şimdi yavruyu görelim bir. Hem de çok iyi şurup verilmemiş. İşte yok. Bunda yok.
Var yavru şu tamamen şey.
Bir daha yok. Var var ama bunda böyle çok güzel
Of, şey yaptım.
şey değil. Heh. Evet, şu anda açmış bak.
Ya yeni açıyor arılar. Gene de iyi.
Ta ana yavru ta burada. Ta buraya kadar yavru var bak.
Evet.
Buraya kadar günlük yumurta var.
Arı tamamla, çerçeveyi tamamlamaya başladı.
Evet. Şimdi ırkına bakabilirsiniz. Kadem ana burada. Ana.
Arkadaşlar ha, elimize şeyimiz bu.
Yok ana evet, ana orada.
Sakinliğini görüyorsunuz.
Evet.
Şuruplandığı için hafif burada biraz sertlik.
Yok yok, hiçbir bak maskesiz çekiyorsun.
Evet.
Maskesiz arı çekiyor. Bak şimdi rahatlıkla görür. Polenlerin olduğu yerde yavru tam.
Evet.
Günlük yumurta. Bu arı tabii bir daha hafta Allah izin verirse daha net kendini gösterir.
Maşallah subhanallah.
Ama bu arının yiyecek ihtiyacı var kesinlikle. Bu şekilde bir kemer olmaz. Bu eğer yedirilseydi çok da bir çerçeve daha önde olurdu.
Evet.
Bu geçen hafta zayıf kalmış. Vermişim, az yiyecek yeterli gelmemiş. Buralar böyle kemerle kaplı olması lazım. Aha, buraların, evet, şuraların kemerle kaplı olması lazım. Yavru kemerin içinde olması lazım yumurta.
Evet arkadaşlar, 4 çerçeve arı kestaneye böyle bir arı olursa yetişir.
Ana iyi oldu mu, ana birinci olacak. Arının sağlığı yerinde oldu mu? Dış çerçevede bak vermişiz ama yani bak şunu dikmiş, daha fazla dikmesi lazımdı bu. Yeterli, tam dikmemiş, tam yeterli gelmemiş. Bu çerçevede bal yok.
Evet.
Dış çerçevede kesinlikle arının dış çerçevesinde.